Merhaba, Organik Annem YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Ben Ayşegül. Bu videomda biber salçası yapıyoruz. Biber salçası nasıl yapılır diye merak ediyorsanız videomu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Hemen başlayalım biber salçası yapmam, yapımı için. Öncelikle e, böyle e, kırmızı ve suyu biraz çekilmiş olan biberler tercih sebebimiz olmalı. E, hafif pembemsi olan biberlerden biraz fazla fire veririz ve biraz daha sulu olacaktır. Bu önemli bir püf noktasıdır. Şöyle iyice biberlerimi göstereyim. Pazardan aldım ben de. Şöyle bakın, gördünüz mü? Hafif buruş buruş ve e, kıpkırmızı. Bunlardan daha bereketli e, salça çıkacaktır. Toplamda sekiz kilo aldım. E, ilerleyen zamanlarda tekrar yapacağım tabii ki. Bakın böyle küçük biberlerden daha bereketli salça çıkıyor genellikle. Sürekli biz Hatay'da yaptığımız için. Şimdi bunları güzelce bir yıkayalım. Bakın şöyle görüyor musunuz? Hafif suyu çekmiş gibi. İşte biber alırken, e, kapya biber, kırmızı biber alırken bunlara dikkat edin. E, pazarda vardı böyle hafif pembemsi, diri diri duran. Onları pek tercih etmeyin çünkü daha e, fire verecektir. Bunlar daha güzel oluyor genellikle salça yapımında. Bakalım ne kadar salçamız çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Şöyle güzelce yıkayalım. Aslında bunu fazla yapıyorsanız büyük leğene doldurup içerisine su doldurarak da yapabilirsiniz. Ben çok fazla yapmadığım için şimdilik. O yüzden bu şekilde yıkıyorum. Şimdi yıkadım biberleri. Bir bez serdim. Onun üzerine sereceğim. Şöyle bezin e, sofranın üzerine serdim. Neden? Çünkü suyunun fazla suyunun e, süzülmesini sağlamak, kurumasını sağlamak. Böylelikle salçamızın daha susuz olmasını sağlayacağız ve daha çabuk kuruyacaklar. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz ve videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bu şekilde kurutma işlemi yapıyorum. Burada domates salçalarım da kuruyor. Eğer ki domates salçası nasıl kurur, nasıl yapılır derseniz daha önceki videomdan Organik Annem domates salçası olarak görebilirsiniz. Biberlerimin hepsini yıkadım. Şu an kuruyorlar. Bunlar kururken ben de biraz çocuklarla ilgileneceğim. O arada kurumuş olacaklar ve devam edeceğiz salça yapımımıza. Biberlerim kurudu. Fazla suyunu saldı. Şimdi bunu temizlemeye gelelim sıra. Ee, siz yerde oturup rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, daha önce de bahsettiğim gibi video çekmek gerçekten zor iş. Bu açıdan e, size daha iyi sunabildiğim için ben e, ayakta temizleyeceğim şimdilik. Şöyle içerisine şöyle kabını Görünüyordur umarım. Şöyle temizleyeceğiz ve içerisinde e, çekirdekler. Kesinlikle bu biber çok bereketli çıkacak. Çünkü çok çekirdekli değilse e, güzeldir. Şöyle koyuyoruz bunu. Bir Hataylı olarak biber salçasını yapmayan, bilmeyen yoktur herhalde. Hatay'ımızın salçası çok meşhurdur. Aslında zamanınız olsa şunu da temizlemez, temizlerseniz daha fazla biber salçanız çıkacaktır. Daha bereketli olur. Şöyle yaparsanız. Eğer ki daha tasarruflu olmak nasıl isterim derseniz şunu şöyle temizlerseniz daha bereketli bir salçanız olur. Ben de şöyle yapayım çünkü az salçam zaten. Daha fazla çıksın istiyorum. Şöyle içerisinde çekirdek bırakmayacağız. Kötü yerlerini alacağız. Şu kötü yerlerini, çürük yerlerini alacağız. Ve böyle yine kurumaya bırakacağız. Şöyle. Normalde biz bunu e, Hatay'da ya da müstakil evlerde bir sürü çuvallarla alarak yaparız. Şu an ben yalnız olduğum için böyle azar azar yapmayı tercih ediyorum. Tek başımayım çünkü. Şunu da temizlerseniz dediğim gibi daha bereketli olur. Biraz uğraştırıcı iştir. Ama tasarruf önemlidir tabii ki. Şöyle de yapabilirsiniz ya da şunu da göstereyim, daha güzel olur. Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın, pratik bir yöntemdir. Şöyle ayıralım. Zaten dolma değil bu. Bu şekilde sererseniz daha çabuk kurur. Biberleri, biberleri temizledim. Şöyle. Ve kuru, yine kurutacağım bir müddet. Çünkü bu işlemi yaparsam salçam daha çabuk kuruyacak. Gördüğünüz gibi bazıları sulu. Çürük almayın asla. Şöyle. Biraz kuruduktan sonra çekme işlemine geçeceğiz. Biberlerimiz fazla suyunu sağ, kur, çekti, kurudular. Şimdi e, kıyma makinesiyle çekiyoruz. Kıyma makinesinin iri olan aparatıyla çekiyoruz. Küçük olanı daha sonra çekeceğiz. Şimdi iri olanla sadece parçalama işlemi yapacağız. Hemen başlayalım işlemlere.
Bu şekilde kıymaya ben çekmeye devam ediyorum. Evde kıyma makinesiyle e, biber çekecekseniz eğer ki mutlaka küçük dilimler yapın. Hemen gösteriyorum. Örnek olarak şöyle uzunlamasına dilin küçük dilimler. Çünkü makina e, sanayi tipi olmadığı için küçük dilimlere ihtiyacı var. Şöyle biraz oyalıyor, evet. Şöyle küçük dilimler yapın. Şimdi bunun atılımını da göstereceğim. Şöyle dilimleri şu şekilde atıyoruz, bakın. Şöyle. Bu da güzel çekilmesini sağlıyor. Hemen çalıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi daha güzel çıkıyor. Bu şekilde daha rahat, daha güzel çekiliyor. Ee, şu an yalnız başıma çekim yaptığım için biraz çekim yapmakta zorluk çekiyorum. Bir yandan çekiyorum, e, pardon, e, biberi çekiyorum. Bir yandan elimde telefonla bir e, işlerle çekim yapmaya çalışıyorum. Emeğe saygı açısından beğenir misiniz? Teşekkür ederim. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız memnun olurum. Hemen devam ediyorum. Biberlerimizin hepsini çektik. Gördüğünüz gibi şöyle büyük bir tepsi. Şöyle küçük kaplarda. Şöyle hepsi bu kadar çıktı. Toplamda sekiz kilo biber. Gördüğünüz üzere şöyle göstermek istiyorum. Şimdi buna tuz ekleyeceğiz. Tuzuna e, biraz tadarak da karar vereceğim. Öncelikle şöyle bir yemek kaşığı, hatta iki yemek kaşığı ekleyeceğim buna. Çünkü biraz fazla. E, tuzunu nasıl ayarlarsınız? Oldukça tuzlu olacak. Yani yemeklere attığımız tuz gibi olmayacak. Hissedilmesi lazım ki. Çünkü tuz en doğal koruyucu.
İyice karıştıracağım. Büyük bir kabım olmadığı için normalde hepsini bir araya toplarız. Üzerine öyle ekleriz tuzu. Ama şu an apartman koşullarında biber salçası yapıyoruz. İmkanlarımız dahilinde oluyor her şey. Bunu biraz daha incelteceğim. Başka bir kaba da koyacağım. Çünkü ne kadar ince olursa o kadar çabuk kurur. Ama maşallah güzel oldu. Ee, bereketli olacağını düşünüyorum. Bakalım. Şimdi bunu bir kez çektik. Şu an tek seferlik çektik. Buna iki yemek kaşığı koydum büyüğüne. Şu, şuna iki yemek kaşığı koydum. Buna da bir yemek kaşığı. Şuna da bir yemek kaşığı koyuyorum. Şimdilik bunlar yeterli. Ona göre sonra e, toplamını vereceğim. İyice karıştırıyoruz. Çok güzel oldu gerçekten. Ben de sabırsızlıkla merak ediyorum ne kadar biber salça elde edeceğiz. Şimdi bunları biraz incelteceğim. Başka bir tepsiye yine yayacağım. Çünkü çok kalın oldu bunlar. Bu şekilde kuruması biraz zor olacak. Yine başka bir tepsiye yayacağım. Eğer ki yeriniz varsa, açık alanınız, düz bir alanınız varsa muşamba koyup kenarlarına set yapıp da rahatlıkla kurutabilirsiniz. Ve güneşe aldık şimdi. Şöyle hepsini göstermek istiyorum. Bu şekilde artık kuruyacaklar. Bundan sonraki işlem bol bol karıştıracağız ve güneş görecek, rüzgarlı bir ortam görecek. Bir gün sonrası ve sabahı biber salçamın e, şu hali gördüğünüz üzere. Şimdi bunu bol bol karıştıracağız. Dün akşam üzeri olduğu için fazla kuruyamadılar. Asıl kuruma işlemi bugün gerçekleşecek. Büyük bir ihtimal suyunu çekecek bugün bayağı bir. Yine bol bol karıştıracağız. Çok önemli bir e, konudur. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. Kurudukça yine birbirine ekleyeceğim. Azaldıkça.
Kararmaması için de sürekli karıştırmamamız gerekiyor. Biber salçamızın son durumu şöyle göstereyim. Küçükleri boşalttım. Şunu şu kabı da boşaltacağım. Şöyle şunu ekliyorum. Çünkü kurudular biraz, suyunu çektiler. Yine iyice karıştırıyorum. Güneşteydi tabii ki. Ee, şu an video çekmek için gölgeye aldım masaya. Şimdi güneşe tekrar bırakacağım. Azalınca yine bunu da buraya aktaracağım. Biraz daha suyunu çekince tek bir tepside kalacak. Biber salçamızın bugün üçüncü günü. Gördüğünüz üzere güzel kurudu. Şimdi ikinci çekimini yapacağım. Yani e, makinamın ince e, çekme aparatını taktım. Şimdi bunu tekrar çekeceğim. Çünkü bu kalındı. Şu an tekrar ikinci çekimi yapacağım. Hep beraber geçelim. Biberimizi çektik. Bu, bu kısmı küçük e, başıyla çektim. Daha küçük e, başıyla çektim. Sonra tıkandı biberimizin kısmı. Tekrar büyüğünü, büyük delikli olanı taktım arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Bunu biraz büyük e, aparatıyla çektim makineden. Yani evde çok fazla bu makinayla biber salçası yapayım derseniz zor oluyor gerçekten. Ee, en iyisi sanayi makineleriyle, yani büyük makinelerle yapılan salçalar en kolayı. Çünkü biraz tıkanma oluyor. Gördüğünüz gibi şu başlığında göstermek istiyorum bunu da. Eksileriyle artılarıyla paylaşmak istiyorum yaptığım bir paylaşımı. Şöyle çıkarayım. Bakın gördünüz mü? Şurada bir tıkanma oldu. O da biberin kabuklarından. Bunu da göstereyim ki ona göre bilerek yapın. Çünkü çok fazla yaparsanız bu gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz ve sonra da Ayşegül yapmıştı, ben görmüştüm demeyin. Bu kısımlarını da göstereyim. Bakın şöyle bir tıkanma oldu.
Bundan dolayı da biraz zor çekiyor. Küçük kısmında daha çok bir tıkanma oldu. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kabuk kısmı tıkanma yapmış. Bu şekilde. Şimdi artık e, kaldıracağım aparatlarımı ve son kez biraz daha kurutmaya geçeceğiz. Biber salçamız artık hazır. Yaklaşık üç günde biber salçamız oldu. Şimdi dolduracağım kavanozuma. Şöyle son halini göstermek istiyorum. Çok güzel kıvamlı oldu. Bu şekilde bir kilo yüz gram geldi. Bir kavanozu doldurdu. Gördüğünüz gibi büyük bir litrelik kavanozda. Ve şu kalan az miktarda kaldı. Yaklaşık bu da yüz gram gelse bir kilo iki yüz gram yaklaşık gelmiştir. Tam olarak tarttım, bir kilo üç yüz gram. yedi kilo, sekiz kilo biberden, kırmızı kapya biberden bir kilo üç yüz gram salça elde ettik. Bunu da diğer kahvaltılık olarak değerlendirmeyi düşünüyorum bunu da cevizle çemen olarak videolarımda da var. Hava almaması için üzerine bir miktar zeytinyağı da ya da sıvı yağ gezdirebilirsiniz. Bu şekilde çok uzun süre koruyabileceğiniz bir e, salça elde ederiz. Biber salçamız artık hazır. Umarım videom faydalı olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın efendim.